Sen de yoruldun mu kız?
Evet.
Ne oluyor daha ilk günde?
Bu iş hem zor hem de kokuyor.
Evet. Hem kokuyor hem de bulaşıyor. Leş gibi olduk.
Bir de bu iş çıktı.
Ne iş çıktı?
Temizlik tabii ki.
Sen mi yıkıyorsun çamaşırı, sana ne?
Otomatik makine alsan yıkarım.
Kısmetse otomatiği Kezban'a alacağım. Sülo'nun sözü var. Gel kız, Zehra ananın bir tas çorbası vardır. Orada alırım ifadeni. Senin dilin fena uzadı.
Hiç de bile.
Hı.
Sen mi geldin anne? Anne, anne.
Ben geldim kızım. Ne diyorsun lan sen bakayım he?
Ey. Ş Şaban bir, bir dakika dur. Bak bir şey diyeceğim.
Kesme, bırak geç.
Ya dur bir dakika diyorum içeride çık. Ş Ş Şaban bir, bir dakika ya.
Eşyol eşek, açmayacak mıydın yoksa kapıyı?
Ee,
Aa Elif abla.
Ne haber Şirin? Gel bakayım, üşümüşsün sen.
Utanmıyor musun ananı kovup eve kız almaya?
Ben geçerken uğradım Şaban.
Evet. Sen hep buradan geçersin zaten, bilmem mi?
e, bir, bir, bir şey mi almaya geldin Şaban?
Evet, ifadeni. Neredesin lan sen?
Ee, işim vardı.
Evet, pek de güzelmiş.
Ee,
Hemen kavga etmesenize.
Evet, seninle işimiz var. Siz yabancı değilsiniz. Ne diyordun kız sen papuç kadar dilinle?
Diyordum ki...
Evet, bakın bu bacaksız cici annesine bok atacak şimdi.
Acaba sen ona çok mu yüz veriyorsun?
Ben sana çok yüz veriyorum. Karışma bu işlere.
İyi de ben karışmadıkça sen karıştırıyorsun.
Neyi karıştırıyormuşum?
Bence o kadar üstüne düşme.
Bana bak, dilin uzadı ha.
üf, e, e, Şaban acıkmışsınızdır. İçeride size bir şeyler hazırlasam.
Evet, hiç sormadık.
Çorba var mı?
E, yaparız. Gel.
Tabii ben hemen kaynatırım. Malzeme var mı mıstık?
E.
Ben size malzemeyi şimdi gönderiyorum. Parça etli olacak.
<laughs> Hadi gel.
Sen onun peşinden koştukça o kaçıyor.
Sen daha Kezban'da mısın kız?
Sen değil misin sanki?
Bir yere kaçtığı yok, orada işte.
Peki niye burada değil?
Ne olan röntgenci? He? Kaçma lan!
Ayıp oluyor Şaban abi.
Ne arıyorsun lan burada? Pis röntgenci.
Keyfimden değil herhalde. Süleyman abi gönderdi. Sizi ararken arabayı gördüm.
Ne diye arıyorsun lan? Kaçtık mı?
Dinleniyoruz burada.
Evet, dinleniyoruz. Hadi git. Geliriz birazdan, kahvenin orada bekle.
Abi Kezban seni görmek istiyor.
Beni istiyor. Kezban. <laughs> Öldürtecek misin lan beni?
Abi ciddiyim. Bu son kıyam yani.
Oğlum, dükkana girersem saftirik keser beni. Mersi almayayım.
Ee, bu ne arıyor burada be? Kahvedar mı geldi lan size?
Ne çorbası o Musluk abi?
Hadi orada hırbo lokantaya.
Hemen gideceksin değil mi?
Evet gideceğim.
Demin ne konuştuk?
Abi hadi. Ben çorbayı oyalarım. Hadi ama. Abi Kezban abla diyorum.
Evet, ben de onu diyorum.
Aynen öyle.
İyi de ben ne diyeyim?
Üstüne varması olan adamın. Bırak çorbasını içsin.
Hadi ama soğutmayın çorbaları.
Meşgulmüş de.
Evet, çok meşgulüz.
Hay Allah. Kalbini mi kırdık yoksa Kezban'ın? Ben bir bakayım.
Baba lütfen.
Hı. Ah. He?